Neyse ben çayımı da demledim. Şimdi acaba çocuklar acıkmış mıdır ki? Gideyim bir çocuklara bir sorayım ne yapıyorlar? Uzun süredir de sesleri çıkmıyordu. Dur, hemen bir bakayım. Çocuklar, bebeklerim ne yapıyorsunuz?
İyi. Hayvan belgeseli izliyoruz.
Hayvan belgeseli mi izliyorsunuz? Anladım. Çok tatlı değiller mi koyunlar?
Evet.
Seviyor musunuz koyunları?
Evet.
Talha, anneciğim sen de koyunları seviyor musun?
Ben de seviyorum çok şunları, su hayvanları.
Koyunları mı seviyorsun anneciğim?
Evet.
Ben de çok severim biliyor musun?
Evet. Keşke benim torunum olsaydı anne, keşke.
Gel, koyun mu istiyorsun anneciğim sen? Ama biz koyun alırsak onu nereden bakacağız? Nerede bir şey yapacağız?
Olsa onun sarında besle.
Besleyeceğiz?
Neye ışıklanacağız? Biliyor mu? Su cadının şeyinde, sihir sopasında.
Aa evet. Kuzenin bilmiyor değil mi anneciğim bizde sihirli bir sopa olduğunu?
Biliyorum.
Biliyor musun?
Talha bana anlattı.
Aa anlattın mı anneciğim sen kuzenine?
Evet.
O zaman şey yapalım. Bata sen de istiyor musun koyun?
Evet.
O zaman ben şöyle yapalım. Cadı ablanın sihirli sopasını getireyim. Bu televizyondan hayvan seçelim. Tek tek hayvanları salona getirelim. İstiyor musunuz?
Evet.
Hani bir alkış çalın istiyorsanız.
Yeah!
Hadi o zaman getireyim ben. Hadi getiriyorum. Evet getirdim. Ama oğlum bak bir tane ben farklı bir sopa getirdim. Bu Cadı ablamızın diğer sopasıydı. Bunu da aldım. Geçen gelmiş biliyor musun evimize siz uyurken? Sizi götürecek oluyordu.
Evet, sen de gördün de onu.
Evet ben de gördüm. Hemen elinden sopasını aldım. Onun sopasıyla onu gönderdim. Sen de bunu getirmiş anlamayalım diye.
Ben köpeğin de onu sağlığıyla, köpeğin sağlığıyla.
Tamam bir daha gelirse o köpeğini gerçek köpeğe çevirerek saldırak tamam mı? Tamam hazır mısınız? Şimdi o zaman ben koyun getiriyorum.
Köpeğin.
Hazır mısınız? O zaman şey reklam oldu bir koyunu açıp getirelim buraya tamam mı?
3, 2.
Evet oğlum getirdim koyunu. Nasıl beğendiniz mi? Çok güzel değil mi? Şu anda size bakıyor. Acaba bunlar ne yapıyor diye size bakıyor biliyor musunuz?
Evet. Sana köpeğimi vereyim mi?
Bak bak size me'liyor. Me diyor.
Ne?
Aa koyun, sen çok tatlısın. Ama bak şey yapalım mı?
Sen çok tatlısın.
Televizyondaki yavrusu geri istiyor annesini. Bunu geri gönderelim.
Tamam.
Bize başka bir hayvan seçelim hadi. Hadi. Okus pokus.
Gelecek.
Gönderdim. Sırada hadi o zaman bir goril videosu açalım. Gorili salonumuza getirelim. Tamam mı?
Tamam.
İstiyor musunuz?
Evet.
Ama yalnız goril gelince korkmak yok, tamam mı?
Tamam.
Olmadı şey, baktık çok korktuk, saklanırız, tamam mı? Örümcek adamı çağırırız falan, o bizi belki kurtarır yine. Tamam mı anneciğim? Hazır mısınız? Hadi o zaman bir goril videosu açalım şu televizyondan. Evet, goril açtım. Hazır mısınız? Şimdi gorili hemen salonumuza getirelim.
Bir,
Hadi Alperen geç anneciğim. Alperen geç oğlum. Hazır mısınız? Beraber söyleyelim mi? 1, 2, 3 diye.
iki, üç.
Tamam mı? Ben başlayalım dedim de. Başlayalım.
Bir, iki,
1, 2, 3. Evet, gorili de getirdim. Nasıl?
güzel.
Beğendiniz mi? Çocuklar, size bir şey söyleyeyim mi? Talha, anneciğim otur yerine. Alperen. Alperen otur yerine. Otur yerine. Ben bu gorilden korktum. Bu goril dans ediyor.
Evet, evet, öndeyim. Ben de korktum.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bu goril büyüyor gibi. Bir yandan büyüyor, bir yandan küçülüyor.
Evet.
Talha bu niye öyle dans ediyor? Alp Batın bakar mısın anneciğim?
Bilmem.
Bu niye böyle dans ediyor?
Bilmem. Ben de bilmem.
Aa, Talha biz bunu geri gönderelim en iyisi. Televizyonda dans etmiyordu, burada dans ediyor. Ne yapalım? Geri gönderelim mi? Ha?
Döndüreyim.
Korktunuz mu gorilden?
Evet.
Çok büyüyor bu. Çocuklar bu goril çok büyüdü. Talha siz de büyüdünüz. 1, 2.
Sonunda.
Gönderdim sonunda.
Evet.
Gönderdim.
Yani ben
Çocuklar bir sefer şey yapalım ya. Tatlı bir hayvan çağıralım ya. Ben çok korktum. İnek mi istiyorsunuz?
Evet.
Evet, inek.
Yine, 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 yine.
Korkmazsınız değil mi inekten? Tamam o zaman. Hadi inek açalım. Evet, açtım inek videosu. Bakın tavuk da varmış. Aslında bu videodan başka hayvanlar varsa getirebiliriz. O zaman şey yapalım. İnek geldiği zaman şimdi ineği getirelim. Tamam mı salona? Peki bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben aranızdan birini seçeceğim. Şimdi tek tek getireceksiniz, tamam mı?
Evet.
İneği kim getirecek peki?
Hayır, ben yine.
Alperen al ineği sen getir oğlum. Hadi 1, 2, 3 yap. Hadi beraber. Evet, hazır mısınız çocuklar? Şimdi Alperen getirecek. Alperen anneciğim hadi getir oğlum. Hadi 1, 2, Alperen inek getirdi. Aa! Alperen sen inek getirdin. Aa! Çok güzel inek. Değil mi çocuklar?
Evet.
Aa, çocuk bak Talha. Bakın anneciğim bu size doğru geliyor. Batın. Batın. Sana bu niye öyle bakıyor?
Ben onu döveyim.
Ay yok. Talha kırmızı giymiş. Talha'ya bakıyor. Talha bu sana saldıracak mı yoksa Talha üstündeki kırmızı ya.
Ben onu döveyim.
O zaman hemen geri gönderelim bunu Talha.
Evet.
Talha bak. Ay Talha bu çok tehlikeli Talha. Talha size arkasını döndü. <laughs> Tuvaleti mi geldi acaba? <laughs> Hadi geri gönderelim. 1, 2, 3. Sonunda şeyi gönderdik çocuklar. İneği gönderdik ya. O nasıl bir inekti öyle? Şey yapalım mı şimdi? Böyle başka bir hayvan getirelim bu sefer.
Ben siyasisim.
T-Rex'i mi getirelim? O zaman ilk Alperen ineği getirdi oğlum. Sen de o zaman T-Rex'i getir anneciğim. O zaman ben önce şuradan T-Rex videosu açayım. T-Rex açalım yoksa gelmez. Tamam mı? Sopanın önce onu algılaması lazım. Tamam mı oğlum? O zaman hazırsanız ben önce bir T-Rex videosu açayım.
Anne.
Evet oğlum açtım T-Rex'i. Ama yalnız bir şey söyleyeceğim. Siz T-Rex'ten korkmaz mısınız buraya gelirse?
Ben dinozorlardan korkmuyorum.
O zaman oğlum sana hemen geri gönder dedim de hemen geri gönder, tamam mı?
Ben de. Ben de korkuyorum. Aa, bak anne bak suda da varmış bak.
Al anneciğim. Al anneciğim. Tam bunu getirmiştik bir ara, hatırlıyor musun? Allah salona sonra bana doğru döndü, korktuk, geri kapattık. Hatırlıyor musun oğlum? O zaman şey yapalım. Şimdi.
Siyasi ne?
Evet anneciğim ben şimdi T-Rex'i bir daha açacağım, tamam mı? Sen T-Rex getir bize. Hazır mısın Talha? O zaman beraber 1, 2, 3 diyelim, tamam mı? Şimdi geliyor. Hadi Talha. Başla anneciğim. 1, 2, 3. Çocuklar T-Rex geldi. Talha. Anneciğim T-Rex geldi. Ne yapacağız? Aç mı bu acaba?
Ne? Evet.
Anneciğim sen aç T-Rex'i, niye getiriyorsun? Bizi burada yem mi edeceksin? Alperen'e doğru ağzını açtı. Talha çabuk geri gönder anneciğim şunu. Çabuk yoksa Alperen'i yiyecek. Talha çabuk. Evet çocuklar aslan videosu da açtık. Şimdi aslanı kim getirmek istiyordu salonumuza?
Ben.
Evet anneciğim hadi gel aslan da sen getir. Yalnız bakın bir şey söyleyeceğim. Az önce Talha T-Rex getirdi de T-Rex açmış. Aslan da sakın aç olmasın.
Olmaz.
Bak az önce T-Rex Alperen'i yiyordu. Alperen aslan da seni yemeye kalkmasın.
Ben onu döveyim.
Şey yapalım o zaman.
Hemen aslan Alp bizi yemeye kalktı, onu hemen geri gönderelim, tamam mı?
Bir şey söyleyeceğim. Anne, anne, anne.
Hadi hadi Alperen şimdi bak bak bak. Bak kuzenin ne getirecek şimdi, aslan getirecek. Hadi Batın gel anneciğim. Gel biraz daha böyle yakından şey yap. Çek, hazır mısın? Hadi aslanı getir bize. Televizyona dön anneciğim. Aslana doğru dön. Hazır mısın? Hadi beraber sayalım mı?
Hazırım.
1, 2, 3 diye, tamam mı? Başla dediğimde. Başla.
1, 2,
1, 2, 3. Alperen, Alperen çekil anneciğim aslanın yanından. Alperen çekil. Batın, Batın, Batın geri gönder anneciğim bunu. Bak çok korku. Aa, bize doğru geliyor Batın. Batın beni yiyecek galiba. Götür Batın hadi. Hadi Batın ye.
3.
3. Sonunda gitti Batın. Ay anneciğim çok korktuk. Niye siz böyle korkunç korkunç hayvanları getirmek istiyorsunuz?
Çünkü doğru hayvanlar bütün hayvanlar
Gitti oğlum, gitti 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 gitti. Gel gel gel. Hadi oturalım oturalım. Artık normal bir çizgi film izleyelim ya. Ben çok korktum. Aslan getirdik hep. Şey getirdik, goril getirdik. T-Rex getirdik.
soyun saldırgan değil, soyunu kimse.
Evet koyun güzeldi. Ben size saldırgan hayvan seçmedim. Siz biraz vahşi hayvan seviyorsunuz galiba. Evet siz biraz vahşi hayvan seviyorsunuz. Alperen. Anneciğim sen korktun mu? Bizi yiyecekti aslan neredeyse oğlum.
Ama ben önce geçtim.
Neyse hadi bitti. Şey yapalım mı şimdi çocuklar? Hadi biraz abur cubur yiyelim. O sopayı biz hemen saklayalım. Cadı abla gelmeden biz bunu saklıyoruz. Yoksa bizi bunu geri alır biliyor musun Batın? Her seferinde gelip gelip şey yapıyor. Çocuklara bir şeyler yapıyor biliyor musun? Bir ara Talha'yı şeyi çevirmişti. Tek gözlü canavara çevirmişti. Sen gördün mü onu?
Evet, ben onu izledim.
Evet. Talha'yı tek Allah'tan son anda ben geldim. Talha'yı geri düzelttim. Cadı ablanın elinden de o sopayı aldım değil mi anneciğim? Evet. Hadi neyse o zaman hadi bir abur cubur yiyelim.